Peygamberimizin gençlik yıllarında görünen en sade şey, aslında Allah'ın ona verdiği en büyük derslerden biriydi. Çobanlık. Mekke'nin dağlarında, Ecyad Vadisi'nin sessiz tepelerinde küçücük bir çocuk, insanların koyunlarını güderdi. Elindeki kazanç sadece birkaç dirhemdi, yani toplumun en düşük maaşlı işi. Ama bu basit işin içinde bir peygamber yetişiyordu. Çobanlık ona önce yalnızlığı öğretti. Şehrin gürültüsünden uzak, saatlerce tek başına gökyüzüne bakan, rüzgarı dinleyen, yaratılış hakkında düşünen bir çocuk. Bu sessizlik, kalbini vahye hazırlayan ilk dersti. Sonra sorumluluk geldi. Her koyun farklıydı. Biri inatçı, biri ürkek, biri lider ruhlu. Hepsini tek tek tanımayı öğrendi. Tıpkı ileride yüzlerce sahabeyi, sonra ümmeti yöneteceği gibi. Ve cesaret. Gece çöktüğünde, dağlar karardığında, kurttan çakaldan korumak gereken bir sürü vardı. Hiçbir genç bu cesareti gösteremezdi. O gösterdi. Bu yıllar onun kalbini yumuşattı, merhametini büyüttü ve dezalet karşısında güçlü durmayı öğretti. Sonradan kendisi şöyle dedi: Bütün peygamberler çobanlık yaptı. Ve sahabeler şaşırınca ekledi: Ben de Mekke halkının koyunlarını birkaç dirheme güderdim. Bu söz gurur değil, Allah'ın onu nasıl yetiştirdiğinin bir hatırlatmasıdır. Çünkü bir insan en dipten başlarsa zirveye çıktığında kibirlenmez. Ve Peygamberimizin kalbi işte bu dağlarda, bu sessizlikte, bu sade hayatın içinde büyüdü. Allah onu böyle hazırladı. Yalnızlıkla, merhametle, cesaretle ve dünyayı değiştirecek bir kalple.